Vermeye devam ediyorlar. Eylül ayında %39'larda olmuştu su seviyesi. %20'lerin altına düşmek üzere şimdilerde. Barajlardaki son durumu TRT Haber muhabiri Fatih Erener daha ayrıntılı şekilde aktaracak bize. Hemen sözü kendisine bırakalım. Fatih.
Evet, şu anda İstanbul Ali Bey Barajı'ndayız. Aslında burası kuraklığı en güzel anlatan barajlardan bir tanesi. Su seviyesi %20 altına düşmek üzere, kritik seviyede İstanbul'da. Ve hemen arkamda görmüş olduğunuz baraj Ali Bey Barajı dediğim gibi. Arkamda direkler var. İşte görmüş olduğunuz direkler aslında su seviyelerini çok güzel anlatıyor. Direkler şu anda yaklaşık 4-5 metre kadar görülebiliyor. Ancak su seviyesi ortalama olduğu zamanlarda ya da tam baraj dolu olduğu zamanlar o direkleri görmek mümkün olmuyordu. Hemen karşı tarafta bir kule var. O kulenin ortasına doğru 4-5 metre yüksekliğe doğru bir kahverengilik var. İşte su seviyesi aslında onun hemen hemen o seviyelerde idi. 4-5 metre kadar şu an çekilmiş durumda ve dolayısıyla barajda su seviyesi düşmüş durumda. Hemen sağ tarafta bir yeşil alan göreceksiniz. O yeşil alanda normalde suların olduğu bir alan ve şu anda 150-200 metre kadar çekilmiş durumda. Kayalıklar var. Kayalıkların üst tarafına doğru 1-2 metre kadar daha yüksekti. Yani 200 metre kadar çekilmiş durumda. 4-5 metre kadar da su seviyesi burada düşmüş durumda Ali Bey Barajı'nda ve görmüş olduğunuz gibi direkler aslında burada kesinlikle görülmüyordu ortalama seviye geldiği zaman. Ancak ortalamanın da altında. Tabii bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi hava sıcaklığı. Şu anda kışı yaşıyoruz ama kışın ortasında 15-16 dereceleri, 17 dereceleri görmemiz mümkün. Yağışların da mevsimde olmaması, kar yağışının olmaması bunun en büyük etkenlerden bir tanesi. Ve tabii İstanbul'u besleyen barajlarda, aynı zamanda İstanbul'u besleyen barajların su seviyeleri de düşük ve orada da kuraklık mevzu bahis. Ve hem İstanbul'daki hem İstanbul'u besleyen barajlardaki su seviyesinin düşüklüğü tabii kritik seviye getirmiş durumda. Tabii onlardan da bahsetmek istiyorum. Ömerli Barajı 16.97, Pabuçdere Barajı %4.35, Sazlıdere Barajı 5.33, Büyükçekmece Barajı %17.72, Ali Bey Barajı bulunduğumuz yer %20.91 seviyesine düşmüş durumda. Terkos %21.42, Kazandere %7.21 ki artık bu kritik seviye çok güzel anlatıyor aslında bu rakamlar. Ve Elmalı Barajı %23.39, Darlık Barajı'nın durumu hepsine göre çok daha iyi durumda şu anda 46.94, Istırancalar'sa 21.92. Dolayısıyla bu oranlar kritik seviyede İstanbul'a sos veriyor. İstanbulluların suyu daha dikkatli kullanması gerekiyor haliyle. Ve tam dediğim gibi karşımda işte görmüş olduğunuz gibi su seviyesini ölçen, gösteren direkler var. O direkler normal şartlarda hiç görünmüyordu. Ortalama olduğu zaman belki 5-10 santim görünüyordu. Tam dolu olduğu zamansa o direkleri görmek mümkün değildi. Zaten su seviyesi ispatlamak için konulmuş, ölçmek için konulmuş direkler. Ancak onları şu an çok rahat görülebiliyoruz. 3-4 metre, 4-5 metre kadar hatta suyun dışında duruyorlar. İşte hemen karşımızda bir kule var. Aynı zamanda o kule tahliye kulesi olarak da kullanılıyor. Hemen su seviyesini görmemiz için karşıya baktığımızda 4-5 metre kadar yukarıya doğru bir kahverengilik var ve onun çok çok üzerinde duruyor, suyun çok üzerinde duruyor. Demek ki su yaklaşık 4-5 metre kadar çekilmiş durumda. Aynı zamanda sağda yeşillik var. Yeşilden de 150-200 metre kadar içe doğru çekilmiş durumda. Dolayısıyla Barajlar kritik seviyeye geldiğinin en büyük ispatlarından bir tanesi size canlı canlı gösteriyoruz zaten. Ali Bey Barajı ki durumu birçok baraja göre daha iyi olduğu halde kritik seviyeye gelmiş durumda diyelim ve sözü size bırakalım.